Zerre-i miskal kadar enerjim kalmadı ha. Ya bittim ya. Ya bu da can ya. Ya bu nedir ya? Bu da can, bu da tahtına tacına kurban olduğum Allah. Yardım et ya.
Minecraft Modu Survival serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu arada ufak tefek klavye sesi gelebilir, o yüzden kusura bakmayın ama çok sesle rahatsız edecek bir ses gelmemiş olması gerekiyor. En son biliyorsunuz ki bizim inşaatçılarımıza biz komut vermiştik şunları halledin diye. Ama tabii bizimkilere ne yazık ki bayağı bir şey gerek. Çerçöp biz buraya mı atıyorduk? Bizimkileri şimdi bayağısına hem de bayağısına odun gerekecek. Çimeni bilmiyorum nasıl halledeceğiz ama odunu rahat çözeceğiz diye düşünüyorum. Hatta birazdan yine odunları hallederiz diye düşünüyorum ben. Şu arkadakileri bayağı bir büyümüştür. Aradan bunları da çıkarmamız lazım. Bunların sonucunda ise odunları yine bizimkilerine iteleyeceğiz. Gördüğüm kadarıyla bayağı da bir büyümüş bunlar. En azından şurada bir kısmı ver. Buraya alalım, yerdeki her şeyi topla. Fidanlar tabii tekrardan ekilecek. Aslında böyle upuzun bir yol gibi bir şey yapmak lazım ama şu an çok da uğraşasım yok aslında ama yine yapılacak. Kaçarı yok. Hatta her şeyi bir kıralım şuradan. Arada boşluk falan da bırakılacak. Ne kadar fidan oldu? Şimdiden 20 tane fidan oldu, hatta daha fazlası da olacak şu an gördüğünüz gibi. 23'e kadar geldi. Tek seferde bunları kırmak aşırı zevkli. Öyle böyle değil. Tabi sadece odun ve şeyde değil, ekstra elma falan da kasılıyor buradan. Ne kadar oldu mesela? 16 tane olmuş. Güzel, biraz daha verelim şuradan. Nereye? Şuraya kıralım. Bayağı bir büyümüş lan bunlar da aslında. Bunlar böyle tek seferde büyüse aslında hepsi böyle düz çizgi haline gelse tek seferde kıracağım hepsini de o kadar büyümüyor demek ki. Bazıları belli miktarda büyüdükten sonra engelliyor çünkü. Baksana 59 tane, hatta 60 tane fidanımız oldu bile. Burada tek seferde kırılacak. Oğlum bir düzlenemediniz mi şurada bir tatlı bir şekilde kırsam da rahatlasak? Bununla birlikte son galiba. Şurası da var ama oraları kırmakla uğraşmayacağım. Şimdi bize ne kadar fidan oldu? Önce ayıları bir aradan çıkaralım. Bunlar bize biliyorsunuz ki başımıza sadece benim değil bizim halkın da başına bela. Bir de ekstra bunlardan balık kasılabiliyor. O yüzden gel bakayım sen böyle. Elimdeymişken bunlardan çıkaralım. Bu da patladı gitti. Kaç tane bu arada fidan var? Fidan 2 site yaklaşmış. Odun zaten bayağı bir stek var elimizde. Artık 2 stek fidan oldu desek yeridir bence ya. Zaten kendi yeri var. Normalde aslında şey lazım. Kemik tozuyla bunları zorlamak lazım ama bu yapıda galiba iş yapmıyordu o kadar. Arada boşluğu bilerek bırakıyoruz. Şunu kır ya, şöyle getirelim. Ama dur, burası olmaz, burası ev olacak. Şuradan şöyle şuraya kadar getirdik. Bu böyle kendini halledebilir. Lan! Oğlum sen hayırdır bana gelip arkadan saldırıyorsun. Bir de hasar da oynatamıyorken canımı da oynatamıyor. Şöyle getirdik. Şunu şuradan, şunu şöyle birleştirelim.
Şurayı şöyle birleştir. Burası böyle boşluk kalsın. İki fidandan fazlası kaldı elimizde. Baksın daha 59 tane daha var. Tamam, burada bir tane yol olarak kaldı. Daha 42 tane var. Bir dakika. Burayı böyle boşlukta bıraktık. Şurayı şöyle getir. Şunu birleştirmeye gerek var mı? Oraya gerek yok. Şunlar şöyle birleşsin. Şöyle şunları birleştirmeye devam edelim. Şunu şöyle dipten götürebiliriz bence. Şunu şöyle şöyle birleştirelim. Önemli değil zaten kalanı. 23 tane fidan var. Bunlar da diyorum hatta dur biraz daha var. Tepeye de ekelim biraz ya. Şöyle ekelim mesela. Buralarda da büyüsünler ki ilerleyen zamanları buraları da aradan çıkartırız. Buraya kadar tamamız. Şimdi orada şeker kamışı gördüm. Şeker kamışı bize şu anlık lazım değil. Ama ilerleyen zamanlarda belediye binasının seviyesini yükselttiğimizde fazlası lazım olacak. Onlar tam, bunlar tamam. Ne kadar eşya? Tamam, odunluk bir sıkıntısı yok o zaman ama ben de bayasını koyacağım. Bizim buradaki odunları çökmüşler mi? Sanırım evet. Aslında buraya koymak lazım hepsini. Gelip buradaki sandıklardan çökecekler zaten. Hemen bizim şu yemekleri bir fırına verelim. Demir almaya gerek yok. Çok güzel. Şununla şunu değiştir. Eti nereye? Eti dışına mı fırlat? Eti buna fırlat gitsin. Fazlalık çöpü de şuraya at. Çer çöpe at. Tohum şu anlık kalsın. Gerçi tohumun yeri burası. Orası değil tohumun yeri. Tohumun yeri burası dediğim gibi. Birazcık altınımız falan var. Şurayı bitirmek üzere ama şu yol benim biraz canımı sıkıyor. Bizim burada taşlar vardı. Daha doğrusu merdiven vardı. Merdivende şurada diyorum ki artık bir düzenleyelim. Bence artık düzenlemenin vakti geldi. Nereden? Şöyle bir tane koysak çıkabiliyoruz mu buradan? Çıkabiliyoruz. Tamamdır. O zaman biz buraya kullanacağım. Elimden geldiği kadar değil, fazlasını yapmamız lazım. Yeter herhalde bunlar buraya kadar. Tamam, artık ekstra zıplamama gerek kalmaz derken şu arkadaşın bir içinden geçmemiz lazım gördüğüm kadarıyla. Tamamdır. Şimdi şu elemanı biz bir yiyelim. Gel bakayım sen buraya. Süleyman'ın üvey evladı, gel buraya. Tamam, bu gitti. Bunu yedik. Balığı da ver. Şunu da hemen aradan çıkaralım. Tamam, artık kurtulma şansından kalmadı. 20 olduğumuz zaman artı bir can daha gelecek. Aha. Lan inş lan. Oğlum siz hayırdır benim halkıma falan saldırıp sataşabiliyorsunuz oğlum. Size bu yüreği kim verdi lan ha? Size kim verdi oğlum? İlla sizi toplu katliam yapayım. İlla sizin böyle kökünüzü mü kurtalım burada? Gelip benim halkıma bir de zorbalık yapıyorsunuz. Halkıma falan yiyorlar oğlum. Hayırdır lan, başka besin kaynağı mı bulamadınız oğlum siz? Tamam, bu bunu bitirecek bir şey kalmadı. Bu bunu bitirebilir. Şuranın aşağısına ilerleyen videolarda, bölümlerde gireceğiz. Burada bir yerde başka evler de vardı bizim ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Sanki başka yerlere daha ben yapsınlar diye birkaç tane daha bırakmıştım. Yanlış mı hatırlıyoruz acaba? Tamam, buradan alacağınız alın. Bak burayı halletmişler. Bunları falan tamamlamışlar. Burada ayı var hemen bizim. Bak bak görüyor musun? Bak buradaki evleri unutmuşuz biz aslında.
Hemen bunlara da komut ver kardeşim. Sen hemen bunları da yapın. Aradan çıksın bunlar da. Köyümüz tabii ki de büyümeye devam ediyor ama daha köyümüzün çok fazla gelişecek ve yapılacak şeyi var. Bir tane oraya attı. Kanka ben diyorum bir tane de şuraya atayım. Bir tane de şuraya atalım. Buraya da hemen build tasdip komutu verelim. Bizim elemanlar gelip halletsinler. Bayağı bir çimen istiyor. Çimen var mı bizde? Çimen bilmiyorum çimenimiz var mı yok mu. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Çimeni biz mi kazacağız? Gerçi madenciler de vardır ya. Bizim şimdi biraz daha fazla madenci ihtiyacımız var. Şimdi niye madenciler aynı yerden çıkıyor hiçbir fikrim yok ama. Oğlum bizim karakter ne ara acıktı ya. Tamam, bu kadar yetersin. Sen ne var burada? Kömür aldım. Demiri birazdan pişirmeye atarız. Taşları buradan gelip alabilirler. Önemli değil. Burada kömür yok. Demir yok. Gerçi toprakları buradan çökebilirler. Burada hep toprak falan getiriyorlar. Ama kömürleri aldım ben. Kömürleri diyorum ki ben. Şuradaki sandığa koyayım. İhtiyaçları varsa gelip buradan çökebilirler. Hem dur. Taşların yeri orası. Kömürleri buraya atıyorum. Demiri de hemen burada bir yerde demir vardı. Onu fırına atalım. Git fırlatma da. Yemek var bizim. Yemeği de at gitsin şöyle. Yani şu anlık köyümüz level 1 köylü yeri diyebiliriz.
I serve with pleasure.
I get to build it again?
Tamam, bunlar burada büyüsün ama şu elemanları aradan çıkarmamız lazım. Bunlar bizim halka zorbalık yapıyorlar. Tamam, bu da gitti. Bir dahaki bölüme 20 oluruz herhalde. Şunu da build tasdip komut verelim. Başka var mı burada unuttuğumuz bir yer? Bunları ufaktan bir seviye 2 yapacağım çünkü. Önce şunları komple bir bitirsinler de. Sonrasında seviye 2 olarak başlarız. Bak arkadakine başlamışlar. Bitirebiliriz. Zaten demiştik burayı yok edeceğiz diye. İki tane inşaatçımız var. Biraz da inşaatçı yapmalıyız. Bize bayağı bir inşaatçı lazım. Demirlerimizi alıyorum. Demir kapıdan iki tane daha inşaatçı yapılacak. Ver bunu. Hemen bizim build house'tan gel bakayım. Yarısını çevir ya da şu kadar da yeterli olacaktır. Onu bir çıkar. Şöyle bir tane yok. İki kapım yok. Doğru, bir tane. Hay senin benden. Şuraya bak. Şunlar bile gelip bana bulaşabiliyorlar ya kardeşim. Ben daha bir şey demek istemiyorum. İki inşaatçı nerede bir dakika. İki inşaatçı şuraya yan yana koymuştuk. Birisi burada, diğeri de arkasında. O zaman birini de şu ileriye bir yere bırakalım. Aslında bu köyün belli bir yerlerine inşaatçı ve başka şeylere bırakmamız gerekiyor. Mecburiyetten gerekiyor desek doğru olur bu arada. Orada bizden onlar başka şey olur, önemli değil. Şunlar gelebilir. Şuraya bir tane inşaatçı bıraktık. Bir adet de inşaatçı şuraya bırakalım. Sonra da şunları aradan çıkarıp. Bunlar da 20 level olacağımı zannetmiyorum ben. Çünkü o kadar güzel XP vermiyor bunlar. Biz yeri gelecek gece de avlanacağız. Bunlar bizim için yeterli olmayacak tabii ki. O zaman şöyle yapalım. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Buraya kadar izleyip de beğendiyseniz bir abonenizi, bir takibinizi, yorumunuzu alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.